Sen de kimsin? Aa, ben seni hatırladım. YouTuber Osmanlı domatesi. Evet ben oldum. Evet ben oyum. Peki bize bugün ne yapacaksın bayan tek camlı gözlük? Ben bayan mıyım sence? Bye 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 bye. O zaman bye bye. Ne diyorsun lan sen? Of, gidiyorum ben. Öv, niye ben geldiğim yere gidiyorum? Az önce geri dönmediniz mi ha? Doğru. Peki bayım, bize bugün ne sergileyeceksiniz? Kendimi kaybetme. I. Peki az önce ne yaptınız? Kendimi kaybettim, yalan. Peki şimdi ne zaman da, en son ne zaman dayak yediniz? Üç gün önce. Kimden? Bilmem ki. Benden mi? Hayır, senden yemedim. Ulan kafama bak, beni ne hale getirdin be. What? Durumda. What? Ulan kafamı ya senin yüzünden vurduğum için. Eğer ben bu kafayı tamamen gitseydim üç milyar T L'm gidecekti lan. Şimdi kaç T L'niz gitti? on bin. Yalan söyleme lan. Ne yalan söyleyeceğim? Ha? Ne yalan söyleyeceğim? Ne yalan söyleyeceğim? Ne yalan söyleyeceğim ha? Ne yalan söyleyeceğim? Çocuklar bu arada sizi uyarıyorum. üç yaş, üç yaş altındaki kişiler, pardon dört yaş altındaki kişiler bu videoyu izlemesin. Çünkü niyeyse gözlerim böyle pertilek doğdum ya. Sizin annenizin adı ne ya? Bir şey diyebilir miyim? Annemin adı mı? Bu çok çok eski zamanlardaydı. Yani anneniz var mı? Yok lan, yok yok. Lan işe geç kaldım senin yüzünden. Bir saattir burada bır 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 dır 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 ya. Patron beni işten kovacak patron. Allah Allah. La Resulallah. Ne dedim ben şimdi? Allah Allah. Sizi zar zor yaş yakaladım. Öyle mi seni saçma şey? Benimle asla dalga geçemezsin, tamam mı? Tamam. Bu arada gerçek adınız nedir? Eminim ya, tövbe tövbe ya. Gerçek adım Baya Richard. Richard. Gumball ve Darwin'deki ve <laughs> Hayya. Tavukları pişirmişim, çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim, çarşıya göndermişim. Yo. Du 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 du. Tut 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 tut. Elleme lan, elleme. Huyum var lan. Allah Allah. Kaç saattir elleme diyorum, elliyorsun Allah Allah.
Dur Cengiz. Cengiz dur. Gir. Cihangir.
Aa, ay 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 göbeğim gitti ya. Eyvah, Bay Tommy'nin götünü yırttım. E şimdi beni dövecek ya. Kaç kaç. Aa, ı. Kimse benimle asla uğraşamaz. O parayı doktorlardan alıp onu halt edeceğim. Bu arada bıyıklarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bıyık çak.